Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Online denemenin dokuzuncusunu çözüyoruz birlikte. Birinci sorudan başladım. A B C dik üçgeni ok yönünde döndürülerek A B C üssü elde ediliyormuş. Arkadaşlar üçgenimiz on beş, on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenimiz zaten. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenimiz. Şimdi A B kenarı on beş, on beşimiz buraya gelmiş. Şu dikmeyi de gösterelim. Ondan sonra şurası yirmi, on beş, yirmi, yirmi beş. Şimdi şuradaki arkadaşlar Öklit'i ah bacım kuralından yüksekliği bulalım. yirmi beş çarpı h on beş çarpı yirmiden arkadaşlar burada h on iki çıkar. Şimdi dikkat edin. H on iki çıkar. Bundan sonraki üç, dört, beşin katı olan özel üçgenleri gör. dokuz, on iki, on beş. Ondan sonra buranın tamamı on beş idi. Buraya kaldı dokuz. Sonra on iki, on altı, yirmi. on iki, on altı, yirmi. Buraya da on kaldı. Bizden istenen taralı bölgenin alanı nedir? O zaman K B uzunluğunu bulmam lazım. K B uzunluğunu x dediğim takdirde temel benzerlikten C köş C üstünden başlayarak bir temel benzerlik yapacağım. Bakın. Şuraya yazayım. on bölü on altı eşittir x bölü on iki. X bölü on iki. E, dörde böldüm. dört. dörde böldüm. üç. Ne çıktı? Tekrar ikiye iki ile otuz bölü dörtten yani x eşittir buradan. X eşittir on beş bölü iki çıktı. Peki taralı alan. Devam edelim şuraya. Taralı alan. Taralı alan bir yamuk. <coughs> Taralı alan bir yamuk. Alt taban artı üst taban. Yani on beş bölü iki artı üst taban on iki. Yükseklik altı bölü iki. Yamuğun alan kuralı. Paydalarını eşitlersek yirmi dört otuz dokuz bölü iki çarpı üç mü olur? yirmi dört, evet. Onu da üç ile çarptığımız takdirde dokuz kere üç yirmi yedi, iki dokuz yüz on yedi bölü iki arkadaşlar C şıkkını bulmuş oluruz.
Peki geldim otuz ikinci soru. otuz ikinci sorumuz şu şekilde kalsın. Çizim yapacağız. otuz ikinci sorudayım. Diyor ki bana şu üçgeni çiz. Olur. Arkadaşlar üçgenin diyor çevrel çemberinin merkezi P. Çevrel çember köşelerden geçen çember. Şu şöyle bir üçgenimiz varmış. Şöyle bir üçgenimiz. Bu üçgenin arkadaşlar A açısı altmış dereceymiş. Şurası A olsun. Şurası altmış derece. A B C üçgeni. Tamam. Diyor ki çevrel çemberin merkezi P noktası olsun. Şurası çemberin merkezi. Burası çemberin merkezi. Tamam. Şurası merkez. Ondan sonra diyor ki e, P noktası olsun. P noktasının A B kenarına göre simetrisi K. Simetri arkadaşlar, simetrimiz dik, dik ve eşit uzaklıkta bir nokta. K noktası. Burası P noktasıydı. A C'ye göre simetrisi de L noktası. O da şöyle olsun. Şurası dik, eşit uzaklık. Burası L noktası olarak işaretledik. Tamam. B P yani yarıçap sekiz. Arkadaşlar yarıçap, yarıçap aynı zamanda A, A P uzunluğu da yarıçap sekiz. Ondan sonra şuradaki ikizkenarlardan dolayı şunları görün. A L ile A K'nın uzunluğunun da sekizer santimetre olacağını görün. Ondan sonra şunu da görelim arkadaşlar. Ee, alfa, alfa, beta, beta çizilen dikme ikizkenar üçgen açı ortaydır. O zaman bu K A L açısı iki alfa, iki alfa artı iki beta'dan oluştu. Yani alfa artı beta da A açısı yüz altmış derece olduğu için K A L açısı yüz yirmi derece oldu. yüz yirmi derece kenarlarda ikizkenarlardan sekize sekiz. Soru, soru K L arasındaki uzaklık nedir? K L arasındaki uzaklık nedir? Sanırım burada otuz otuz yüz yirmi üçgeni gördünüz. K L uzunluğu nedir? sekiz kök üç kök üç katı. Burada A noktasının yüz yirmi, A açısının yüz yirmi derece olduğu inşallah anlaşılmıştır. Kök üç katı yani E şıkkını arkadaşlar bulmuş oluruz. Peki. otuz üçüncü soru. kırk beş tane düzgün Altıgenden kırk beş tane düzgün altıgenden oluşan e, bu şekilde diyor, yukarıdaki şekilde bu örüntüde e, ki taralı üçgen, eşkenar üçgenlerden kaç tane vardır? Arkadaşlar ben bunu şöyle düşündüm. kırk beş tane şöyle şöyle yaptım. Dedim ki bakın şurada, bak şu bölgede, şu arada, şu arada üç tane, şöyle de göstereyim. üç tane altıgen var. üç tane altıgen. Toplam kırk beş. kırk beş bölü üçten şunlardan arkadaşlar, yani şöyle büyüktür işareti, büyüktür, küçüktür işareti gibi aralıkta on beş tane şekil mi var? Ve her bir aralıkta, bu başını saymıyorum, bu başını saymıyorum. İkinciden başlıyorum. Bak her bir aralıkta bir, iki, üç, dört tane eşkenar üçgen var. dört tane. Diğer aralığa bakıyorum. Burada da bir, iki, üç, dört tane de burada var. Bundan on beş tane var bu aralıktan. Başı ilki ve sonuncusu da şu. Sonuncusunu sayma, sonuncusunu sayma. O zaman on üç tanem var. on üç tane. Her bir bölme aralıkta dört tane var. Başını sonu sonradan sayacağım. Çünkü bunlar farklı. bir, bakın başta iki tane, sonda iki tane. Artı iki artı ikiden ne yapar? elli iki, elli dört, elli altı tane arkadaşlar. elli altı tane olduğunu ben bu şekilde bulabilirim. Siz daha farklı da düşünebilirsiniz. Düşünülebilir. Peki. otuz dördüncü soru. Bir katı cisim sorusu. Diyor ki kare prizma şeklinde bir kutuyu Ahmet arkadaşımız ne yapacakmış? Kaplayacakmış. Bakın şu taralı alan, taralı alan neymiş? Kare prizmanın tabanıymış. Böyle bir A B C D dikto kare şeklinde bir kağıt varmış. Bu e, prizmayı oturttuğu zaman bunun üzerine taralı alan prizmanın tabanıymış. Ondan sonra A B C D köşeleri katladığı zaman diyor e, üst köşede çakışıyor. Buna göre diyor e, kağıdın alanı nedir? Kutunun boyutları bak kare prizma yani tabanın taban karesinin kenarları sekize sekiz. Demek ki arkadaşlar şuralar sekiz. Dikkat et. Burası sekiz. Sonra bu dört yükseklik. Bak şimdi şu ıı, dört dedi yüksekliği, yüksekliğimiz şurası. Bak bunu katlayacak, bunu kafanda biraz canlandır. Bu dördümüz yükseklik. Şu dördümüz yükseklik. Bak şu parçayı kes at. Bunları katla. Bunlar havaya kalkıyor. B köşesinden C köşesinden. Soru bu kare kağıdın alanı nedir? Şimdi bakın dört, dört, şurası dört kök iki. Tamam. Ondan sonra şurası arkadaşlar sekiz. Bu da ikizkenar üçgenden, bunlar da dört kök iki yapar. Şurası da aynı şekilde. O zaman bu karenin bir kenarı ne yaptı? dört kök üç, on iki kök iki mi yaptı? Alanı nedir? Karenin alanı zaten A kareden dolayı on iki kök ikinin karesi ne yapar? yüz kırk dört çarpı iki mi yapar? yüz kırk dört çarpı iki yani iki yüz seksen sekiz olarak arkadaşlar buluruz. Tamam mıyız? Devam ettim. otuz dört, otuz beş. Bir katı cisim sorusu da onu da şöyle alalım. Bu da bir küpün açılmış haliymiş. Diyor ki mesela x'i taban olarak düşünelim. Tamam, x'i taban olarak düşündük. Şöyle bizim arkadaşlar bir küpümüz varmış. Bu küpün diyor açılmış halini ben sana verdim. X taban, sen bunu kapatırsan diyor. Sen bunu kapatırsan x'in karşısına hangisi gelir? E, yandaki E, yandaki E bakın burada. Onun yanındaki C, onun yanındaki C x'in karşısında şurada. D de arkadaşlar yine bakın biraz canlandıracağız. D de bunun tam karşısına gelen yüzey olacaktır arkadaşlar. Bunu olmadı arkadaşlar, elinize bir kağıt alıp kesip katlayarak yapmanızda fayda var eğer bunu tam canlandıramıyorsak. Peki otuz altıncı soruya geldim. Diyor ki <clears throat> böyle bir halka e, oluşturdum. Kaç tane? sekiz tane. İç yarıçapı, iç yarıçapı dokuz. İç yarıçapı bakın. İç yarıçapımız şöyle. Şurası dokuz. İç yarıçapı şurası. dokuz. Sonraki kaç olacakmış arkadaşlar? Sonraki sekiz. Bunu soruda söylüyor. Birer azaltar azaltılarak gidiyor bu. Bu şekilde gidiyor. yedi. Sonra altı. Kaç tane dedik? Toplam sekiz tane.
İlki dokuz, diğeri sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Toplam sekiz tane. Tamam. Ondan sonra e, şeylerin kalınlıkları da bir santimetreymiş. bir santimetre kalınlığında. Diyor ki en üst nokta ile en üst nokta ile en alt nokta arasındaki uzaklık. Şimdi kalınlık bir santimetreye dikkat edin arkadaşlar. Üst nokta şu. Kalın, şurada bir bir santimetre var. En altta da en altta da bir bir santimetre daha olacak. Arada ne var? Arada çaplar toplamı. Biz yarı çapları toplayıp iki ile çarpalım. Şimdi birden dokuza kadar olan sayıların toplamı kaçtı? dokuz çarpı on bölü iki idi. kırk beş. bir olmadığı için bu toplam kırk dört olacak arkadaşlar. Bu yarı çap. Çap, şurada arada çap olduğu için seksen sekiz. Altta bir üstte bir olan şu kalınlıkları, halkaların kalınlıklarını unutmaz isem ne olur? Toplam doksana arkadaşlar ulaşmış oluruz. Tamam mıyız? Bu sorumuz da böyleydi. Kaça geldik? otuz altı, otuz yedi şurada. Evet, bu da değerli arkadaşlar. Ya bunu buraya niye koymuşlar? Bu karışım sorusu, yüzde sorusu. Her iki karışımdan sıfır virgül beş kilogram alınıp e, elde edilen karışımın şeker oranı yüzde kaç olur? Bunun arkadaşlar kuralı vardı. Birinci karışım miktarı A diyelim sıfır virgül beş çarpı bunun yüzdesi, A'nın yüzdesi, bakın A toplamda e, toplamda bir buçuk şeker miktarı sıfır virgül beş artı e, B'nin miktarı yine sıfır virgül beş, her ikisinden de sıfır virgül beş kilogram alınıyor diyor. Ondan sonra <clears throat> B'nin yüzdesi bir bölü beş, bir kilo şeker toplamda dört bir beş eşittir. Karışımın miktarı sıfır virgül beş sıfır beş bir çarpı yüzde kaç? X bölü yüz değerli arkadaşlar. Bunları sadeleştirirsek üç mü olur? Burası bir bölü altı mı gelir? bir bölü iki çarpı bir bölü üç artı. Burası sadeleşirse bir bölü on mu olur? Bunu toplarsak on altı bölü altmış mı yapar? Eşittir x bölü yüz. Sıfırları attık.
Ondan sonra ikiye bölsem ikiye bölsem içler dışlardan x eşittir seksen bölü üç olarak yüzdesini bulurum. Bu geometri sorusu değil tabi. Neyse. Devam edelim. otuz sekizinci soru yine bir katı cisim sorusu. Taralı üçgeni diyor. Y ekseni etrafında döndürüyorum. Hadi döndür bakalım. Burası iki. Ondan sonra tamamı dört. Bak şu aralık iki. Sonra döndürdüm. Ee, şurası kaçtı? altıymış. Orayı döndürdük. Yükseklik altı. Şöyle arkadaşlar döndürdüm. Taralı kısmın hacmi nedir? Büyük hacim, büyük koniden küç, içerideki küçük koniyi çıkartmam lazım. Formülümüz neydi? bir bölü üç taban alan pi r kare çarpı h. Bu küçük oldu. Önce büyüğü yazalım. Büyüğün yarıçapı kaç? Büyüğün yarıçapı dört. dördün karesi pi r kare on altı. Eksi küçüğün, yar küçüğün hacmi bir bölü üç pi r kare çarpı h. O da ne yapar? Şunları sadeleştirirsek iki. Şunları sadeleştirirsek otuz ikiden sekizi çıkartmam lazım değil mi? Yani yirmi dört yirmi dört pi olarak arkadaşlar bulurum. Bu da tamamdır. Geldim. Son iki sorum. otuz dokuz kırk. Ee, doğru denklemleri verilmiş. üç tane diyor ki K L M taralı üçgenin taralı üçgenin alanı nedir? Bakın burada ne var? X eşittir B. Şurası B'ymiş. Bu tamam. Şu doğrunun X'i, Y ekseni kestiği yer B. Bakın burada bir ikizkenar dik üçgenimiz çıktı. Buraya dikkat. Ondan sonra şu eşitliği vermiş. B K ile M L'nin eşit olduğunu vermiş. Y eşittir A. Şu değerimiz A. Şuradan geldi. Tamam mıyız? Ben bu soruda şöyle bir kelebek gördüm. Sonra şu x'i x'i kestiği, doğrunun x'i kestiği noktayı buldum. Y sıfır için. Y sıfır için x'i nerede keser? B bölü eksi B bölü A çıkardı. Tabi burası pozitif bölge. B bölü A. Şurası B bölü A arkadaşlar. Şu M L var ya, bakın kelebek yapacağım. Tabanlar oranı A bölü B eşittir M L bölü B bölü A. İçler dışlardan arkadaşlar M L'nin bir olduğunu buluruz.
Burada, burada zaten soru bitiyor. M L bir ise bakın üçgenin tabanı buldum bir. M L bir. Şu verilen eşitlikten dolayı bakın şu ikizkenardaki üçgenden e, O P ya da O K'nın ikizkenardaki üçgenden kök iki bölü iki olduğunu buldum. Sonra geldim şuraya taralı alan. Taban M L bir, yükseklik kök iki bölü iki olarak bulduk. Bölü iki. O da kök iki bölü dört olarak arkadaşlar bulundu. Peki son sorum bir katı cisim sorusu bu da. Arkadaşlar bu da basit bir soru. Görünen suyun hacmi taban alanı, taban alanı on altı çarpı yükseklik eşittir. Diyor ki bu prizmayı bu prizmayı şu yan taraftaki yüzeyi üzerine yatırırsam, yan tarafına yatırırsam taban alan bakın bu dikdörtgen yapar. Taban alan burası yapar. Yani kaç o? altı çarpı iki. O zaman diyor yükseklik kaç olur? Çarpı h. Attık mı ikileri? yirmi dört bölü altı, yirmi dört bölü altı, dört mü çıkar? Yüksekliğimiz buradan dört olarak arkadaşlar bulunur. Bu kadar. Peki herkese iyi çalışmalar diliyorum.